Lüks yaşamın mimarı Modis Mobilya çözüm masasını sunar.
CNBC ekranlarına hepiniz hoş geldiniz değerli izleyenler. Ben Alara Akgün, Çözüm Masası programıyla karşınızdayız. Artık iş dünyasında başarı bugünü yönetmekten çok yarını inşa etmekle ölçülüyor. Küresel rekabet, teknolojik gelişmeler derken tabii ki şirketler kalıcı sistemler kurmaya başladı. Kurumsallık da burada gündeme oturan bir kavram oldu. Aslında bu kavramı konuşmak üzere de her aslında Perşembe günü şirketlerin çözümlerini masaya yatırıyoruz ve bu Perşembe'de bana programın daimi konuğu Ortak Akıl Danışmanlık kurucusu Doktor Yılmaz Sönmez eşlik ediyor. Yılmaz Bey merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, merhabalar. İyi yayınlarımız olsun.
Çok teşekkürler, sağ olun. Bugün kurumsallık diyoruz, sürdürülebilirlik diyoruz şirketlerde çözüm masasında. Peki şimdi baktığımızda Türkiye'de ve dünyada kurumsallaşmayı konuşursak, sistem kurmak, sürdürülebilirlik nedenle ilerliyor? Nasıl yorumluyorsunuz şu anki tabloyu?
Ülkemizin şöyle bir kültürü var. Biz 16 devlet kurmuş ve tekrar kendimiz dağıtmışız ve şimdi son bakiyesi olan Türkiye Cumhuriyetimiz var. Ya merak ediyorum, bu kadar ülke kurulma, yıkılma, tekrar kurmamız neden bu kadar böyle olmuş? Bakıyorum şirketimizin kültürüyle aynı şirket açıyoruz, kapatıyoruz, tekrar açıyoruz, yine kapatıyoruz, devrediyoruz, tekrar başka bir yerden başlıyoruz. Yani bizde bir şey var, böyle bir sürdürülebilir bir şey olmuyor. Sürekli bir yerde bir tökezleme, bir tökezleme meydana geliyor ve 300 yıllık, 500 yıllık şirketlerimiz oluşmuyor maalesef.
Çabuk mu vazgeçiyoruz acaba?
Bakıyoruz Türkiye'miz %75.5'i istatistik bir bilgi bizim kırılgan. Yani en ufak bir sarsıntıda dağılıp giden şirketlerimiz. Yani 100 üzerinden %75.5 neredeyse şirketimizin %75'i dağılıyor hemen kısa süre içerisinde. Bir ekonomik krizde, bir durgunlukta vesaire. Yine bakıyorum aile şirketlerimiz var. Dünyada aile şirketleriyle ilgili yazılı anayasalar var. Bizde neredeyse %2, yani 10 şirketin ancak 1-2'si bu aile anayasasını yazmış. Yani aile ile ilgili bir kavram. Bakıyorum Türkiye'de aile şirketlerinin sadece %11'i, 12'si 3. kuşağa, 4. kuşağa geçmiyor bile yani. Neden bu kadar büyük emeklerle şirketlerimizi kuruyoruz, bir yerlere geliyoruz, sonra da dağıtıyoruz. Böyle mi olması lazım? Ama dünyaya bakıyoruz, hiç öyle değil. Dünyanın göstergelerine bakıyorum, kurumsallıkta ve sürdürülebilirlikte biz neredeyse en dip noktadayız. Öbür şeye baktığımız zaman bizim ortalamanın, dünyanın ortalamasının çok gerisindeyiz. Sürdürülebilirlik ve kurumsallıkta. Biz sürdürülebilir ve kurumsallıkta bu kadar gerideyken o zaman biz global bir piyasaya çıktığımız zaman nasıl bunlarla rekabet edeceğiz? Bir İsviçre'ye bakıyorum, bir Hollanda'ya bakıyorum, Almanya'ya bakıyoruz.
Ki şu anda bakalım dilerseniz sıralama geldi.
Yani İsviçre kurumsallık düzeyi 10 üzerinden 9.4. Yani neredeyse İsviçre'nin Kurumsallıkta 10 üzerinden 10 puan alıyor.
Şaşırtan bir tablo değil fakat baktığımızda.
Sürdürülebilir şirket oranı %78. Yani kurulan 10 şirketin 8 şirketi uzun ömürlü olabiliyor. Almanya'ya bakıyorsunuz. Kurumsallıkta 10 üzerinden 9, yani 10 firmanın 9'u kurumsallıkta başarı ortaya koymuş.
Evet.
Sürdürülebilirlikte neredeyse 10 firmanın %74'ü, 7'si sürdürülebilir bir başarı ortaya koymuş. Japonya'ya bakıyoruz, 9 firması kurumsal, %72 sürdürülebilir bir başarı ortaya koymuş. Amerika'ya bakıyoruz 8.5 ve Güney Kore'ye bakıyorum, Kanada'ya bakıyoruz, Norveç'e. Bunlar bize ne anlatıyor? Bakın şimdi biz bunlarla bir taraftan rekabet edeceğiz. Bir taraftan bir sistemle masaya oturacağız. Diyoruz ki biz sistemli bir yapımız var. Size böyle bir hizmet vereceğiz. Kurumsalız. İstediğiniz raporları bizden alabiliyorsunuz. Şeffafız falan diyoruz. Diyemeyiz. Diyemeyiz. Kurumsallık düzeyinde 3.8, yani 10 firmamızın ancak aşağı yukarı 4 firma kurumsal diyebiliyoruz.
Neredeyse yarısına eşit kurumsallığımız Türkiye bazında baktığımızda.
Sürdürülebilirde neredeyiz? 10 firmanın sadece 2 firması biz gelecek adına bir ortaya bir performans ortaya koyabiliyor. Şimdi bu bizim aslında her şeyimizi anlatır. Yani dünya nerede? İsviçre'ye bakıyorsunuz, Türkiye'mize bakıyorsunuz. Sonra ikisi de bir platformda, bir kulvarda bir rekabet ediyor. Hangi koşullarda rekabet edebileceksiniz? Kurumsal düzeyiniz çok düşük, sürdürülebilir bir başarı oranı ortaya koyamıyorsunuz ve biz bununla rekabet edeceğiz. Bizim notlarımız ortada, karnemiz çok zayıf. Şimdi şirketlerimiz ekonomik krizde dökülüyorlar. Niye dökülüyor? Şimdi kurumsal bir şirketin bütçesi var mıdır? Bağımsız yönetim kurulu üyesi var mıdır? İç denetimi var mıdır? Etkin takip ve sorumluluk var mıdır? Yetkiler belli midir?
Aile anayasası da var mıdır peki?
Aile anayasası var mıdır? Efendime söyleyeyim, dijital konusunda güçlü müdür? Stratejik bir planı var mıdır? Vardır. Şimdi biz kurumsallığı tarif ederken birçok kriter vardır. Ana başlıklardan bahsettim, vardır. Bizde var mıdır? Bu saydığımızın çoğu yoktur. Zaten çoğu olmadığı uluslararası derecelendirme kuruluşları, uluslararası kurumsallık ve sürdürülebilir takiplerini yapan şirketler bize bir puanı vermiş.
Evet.
Diyor ki ey Türkiye diyor, ey şirketler diyor, siz diyor çok geridesiniz, toparlanın yoksa ayakta kalamazsınız diyor.
Şimdi baktığımızda aslında Türkiye'nin çok yol kat etmesi gereken bir tablo ortaya çıkmış bulunuyor. Peki bu süreçte sizce Türkiye nerede hata yapıyor? Yani kurumsallık ve sürdürülebilirlikte hangi adımları atmamız gerekiyor?
Şimdi yine bu fotoğraf bize bir şey anlatıyor. Bu istatistik bize bir şey anlatıyor. Biz neden sürdürülebilir bir başarı ortaya koyamıyoruz? Biz neden kurumsal bir şirkete dönüşmüyoruz bir türlü? Bir kere bizim kültürümüz var. Yani çünkü kurumsallıkla kültür birbirine eşdeğerdir. Yani siz bir şirketin önce kurumsal kültürünü Oturtacaksınız. Bunun üzerine kurumsallığı inşa edeceksiniz. Bunun üzerine profesyonelliği ve sürdürülebilir bir başarıyı ortaya koymanız lazım. Bizim kültürümüzde ne vardır? Aile şirketleri vardır. Aile şirketinin bir baskısı vardır.
Evet.
Geçen gün bir firma beni arıyor. Hocam diyor biz 15 kişiyiz, aile şirketiyiz. Devasa bir yapımız var.
Hı hı.
Fakat yeni nesil işin içine girdikçe biz inanılmaz çatışma içine girdik.
Kaç yıllık bir şirket peki Yılmaz Bey?
Ya 30-35 yıllık bir şirket.
Hı hı.
Yani bizim için 30 yıllık bir şirket iyi falan diyoruz. Yani batılı ülkelerde 100 yıllık şirketler diyoruz.
Evet.
Biz de 30-40 yıllık şirketlerden bahsediyoruz. Baktım, dinledim. Hocam dedi bizim büyüklerimiz var. Biz bir danışmanlık alabilmemiz için büyüklerimizi ikna etmemiz lazım. Başka abimi ikna etmemiz lazım. Başka bunu ikna etmemiz lazım. Doğrularımız var fakat bu doğrularda karar alamıyoruz.
Hı hı.
Neden alamıyoruz? Ailenin bir baskısı var. Niye? Liyakatı olmadığı halde şirketin içine atıyoruz. Akrabaları topluyoruz ve dolayısıyla burada bir sistemsizliğe bir yol açıyoruz. Sonra diyoruz ki bizim şirketimiz kurumsal olsun, sürdürülebiliyorsun. Olamaz. Aile şirketi bir baskısı var bu ülke olarak. Baktığımız zaman bağımsızlık, şirketlerimiz, yönetim kurulları veya komiteler, icra kurulları, denetim departmanları varsa da bağımsız değil. Dışarıdan birileri yok. Yine biz bizeyiz, yine akrabayız veya ortaklarız. Bir üçüncü göz yok orada. Birisi ya siz burada bir yanlış yapıyorsunuz. O mekanizma yok. Dolayısıyla bağımsız değil. Bağımsız ve tarafsız bir şirket yönetimi neyle başlar? Yönetim kurullarının veya icra kurullarının bağımsız ve tarafsız bir şekilde hiçbir baskı altında kalmadan hür iradelerini dile getirmeleri. Yapabiliyor muyuz? Biri acaba başıma ne iş gelir? Benim ortağımla bozulur muyum? Ailemle karşı karşıya mı gelirim? Öbürü ekmeğimden olur muyum? Bu düşüncede olan birisi bağımsız karar verebilir mi? Veremez. Neden başka? Strateji belirlemede zayıflık veya çoğu şirketimiz, sorayım bakalım, senin şirketinin gelecek 3 yıllık, 5 yıllık bir planı var mı? Nereye varmak istiyorsun? Şimdi neredesin? Yarın nerede olacaksın? Şirketimizde ya patronun kafasında bunlar var, kurucuda bunlar var. Fakat kağıda dökülmüş, efendime sisteme dökülmüş, tüm taraflarca bilinen, tüm çalışanlarca bilinen bir stratejik eylem planımız yok. Onun için kurumsallaşamıyoruz. Ölçme ve değerlendirme disiplini. Rakamlar yanlış ise ve aldığın veriler birbirini tutmuyorsa, matematikle konuşmuyorsanız o zaman neyle ölçeceksiniz? Ölçemediğinizi yönetemezsiniz zaten. Yönetemediğinizi de denetleyemiyorsunuz zaten. Dolayısıyla kurumsallıkta sürdürülebilir esas biri de ölçme ve değerlendirme. Nereye gidiyoruz? Maliyetlerimiz, bütçelerimiz, gidişatımız neyi gösteriyor? Performansımız neyi gösteriyor? Bunlarda bir ölçme değerleme disiplini yok. Hocam gidiyoruz diyor.
Satarak batan şirketleri biliyoruz. Çok satarsa daha çok hızlı batacak. Niye? Maliyetini bilmiyor. Evet, iyi bir sipariş alıyor ama zararına sipariş alıyor. Zararına satan şirketler var. Stoğu dolu, hocam stoğum iyi diyor. Stok maliyetini biliyor musun? Bilmiyorsun. Stok maliyetini, finansmana maliyetini biliyor musun? Onu da bilmiyorsun. O zaman sen ölçme ve değerlendirmeyi yapamıyorsun. Dijitalleşmede parçalı mimari. Bazı firmalara gidiyoruz. 50 tane yazılım var Alara Hanım. Ya bunu niye aldın? Bunu neden aldın? Bunu nerede kullanıyorsun? Her departman bir yazılım programı kullanıyor. Sonra birbirleriyle de bu yazılım programları entegre değil. Üretim başka, satış başka, satın alma başka, finans başka bir departman kullanıyor, CRM başka bir yerde var.
Ki bu altyapının da önemli bir maliyeti de şu an şirketlere var.
Çok ciddi maliyetler var. Yani bu yazılım konusu çok ciddi maliyetleri var.
Yeni yeni oluşan ve maliyetli bir süreç tabii.
Ve bunu alırken de parçalı olunca şirket birlikte konuşamıyor. Yani departmanlar sağlıklı çalışmıyor. Yine kurumsallıkta sınıfta kaldık. Değişim yönetiminin yanlış kurgulanması. Yani biz, hocam biz değişmemiz lazım. Neyi değiştirelim? Yürüyüşümüzü mü değiştireceğiz? Yönetim şeklimizi değiştireceğiz? Kültürümüzü mü değiştireceğiz? Dijital altyapımızı mı değiştireceğiz? Daha liyakatlı personeli buraya mı alacağız? Ne yapacağız? Yönetim değişimindeki kasıt burada ne? Artı, evet biz bugünden yarına hemen kurumsallaşamayız. Zaman lazım, bir sabır lazım, altyapı lazım, inanmışlık lazım. Bu değişime liderlik yapacak olan kişinin aile içinde veya şirket yönetiminde ne kadar adil, ne kadar şeffaf, ne kadar doğru yönetebiliyor, bunu da ortaya koymamız lazım.
Evet.
Dolayısıyla değişime, dönüşüme liderlik yapacak kişinin doğru olması lazım, kurgunun doğru olması lazım, tüm şirket içindeki yapıların işin içinde olması lazım. Ben değişiyorum demekle olmuyor, başlattım demekle olmuyor, yarından itibaren sistem böyle demekle de olmuyor. Baktığımız zaman biz nerelerde karnemiz zayıf? Biz buralarda zayıfız. Ama batılı şirket böyle yapmıyor. Bunu bir takvime bağlıyor. Ölçme ve değerlendirmeye alıyor. Bir stratejiyle başlıyor. Şirketini daha bağımsız bir karar mekanizmalarını geliştiriyor. Ve dolayısıyla burada kimsenin bir baskısı altında, hissedarların baskısı altında karar vermiyor. Zaten hissedarın baskısı gelmeye başladığı zaman, ortakların veya ailenin baskısı geldiği zaman siz onları memnun etmek zorundasınız. Doğrulardan vazgeçmek zorundasınız. Doğrulardan vazgeçtiğiniz zaman şirketin rotası değişiyor ve bozuluyor.
Ki eleştiri kabul etmeyen de bir sistem ortaya çıkmış oluyor. Yılmaz Bey, baktığımızda kültür kelimesi şu an benim ilgimi cezbetti. Çünkü acaba Avrupa'ya göre Türkiye'nin köklerine baktığımızda kültür tarafında mı kurumsallaşmada bir tıkanıklık yaşıyoruz? Yani geleneksel süreçten ilerlediğimiz için mi burada bir sorun yaşanıyor sizce?
Çok büyük bir etkisi var. Yani bir Japonya'da aileden, ortaklardan biri bu işi yürütemiyorsa, liyakat olarak doğru değilse Bir evlatlık kabul ederek onu işin başına getiriyor. Yani şirketin yönetiminde tamamen işi bilen liyakat kişilere devrediyor. Burada bir liyakat kültürü bizde, duygusal yönetim modeli var bizde. Kurumsal yönetim modeli yerine duygusal yönetim modeli var. Duygusal yönetim modelinde ister istemez matematik geride kaldı.
Evet.
Bir diğer liyakat geride kaldı. Başka ölçme ve değerlendirme de geride kaldı. Çünkü aslında yanlış birisi ama duygusal olarak onu idare ediyoruz. Yine burada bir yanlış bir iş yürüyor. Bu sefer duygusallıktan dolayı dengenin peşindeyiz. Duygusal yönetim modelinden Türkiye çıkması lazım. Kurumsal yönetim modeline geçmesi gerekiyor. Bu kolay değil ama şirketimizin geleceği için ve başarısı için bunu yapmak zorundayız. Bunca emek, bunca emek ikinci ve üçüncü kuşaklara geçmiyor. Şu anda şirketlerde ikinci kuşaklar daha aktif olmaya başladı. Fakat şirketlerde şiddetli çatışmalar da var. Kurucularla kendi aralarında çatışmalar var. Neden?
Bayrak değişimlerinden kaynaklı mı yaşanıyor?
Bayrak değişiminde birlikte yönetme kültürü gelişmemiş. Kurucularla yeni nesil arasında sağlıklı bir köprü kurulamamış. Biz burada hizmet verdiğimiz birçok kurumda bunlarla karşılaşıyoruz. Dolayısıyla mesele olaylara bakarken bu kültürü daha çok evrensel değerlerle, daha çok evrensel yönetim modellerle işletmemizi, yönetmemiz gerekiyor.
Evet.
Bu olduğu zaman olur. O zaman sağlıklı bir sistem, sağlıklı bir sürdürülebilir kılınabilmesi için şirketlerimizin ödevleri nelerdir? Neler olması lazım?
O zaman biraz bunları konuşalım sizinle. Sağlıklı bir sürdürülebilir ve kurumsal şirket için hangi adımların atılması lazım? Nasıl bir yol haritası çizmemiz gerekiyor sizce?
Şimdi en başta biraz önce ifade ettiğimiz gibi şirketin yönetim kültürünü evrensel doğrularla bütünleştirmemiz lazım. Evrensel doğrular ne diyor bize? Bu şirket bize şeffaf olmalı. Şeffafiyet ne ile olacak? Kurumsal altyapı ve sistem, mali verilerden tutun tüm verilerin açık olması ve herkesin ulaşabilirlik hale gelmesi lazım.
Evet.
Yönetim kurulu kavramı bu ülkede doğru oturtmamız lazım. Yönetim kurulu şirketin geleceğini kurgulayan bir kurul olduğu için bu kurulun liyakatlı kişiler tarafından oluşturulması gerekiyor. Yönetim kurulu yetki ve sorumlulukları doğru dağıtması gerekiyor. Şirketlerimizde bir kişiye bağlı olan bir sistemle dönüyor çoğu şirketlerimiz. Yani patronaj şirketten kurtulmamız lazım. Patronaj şirket, geleceği olmayan şirketler. O zaman bu patronaj şirket, patron kim olmalı? Sistem patron olması lazım. Yani karar verici sistem olması lazım. Herkesin sisteme tabi olması lazım. Sistemin koyduğu kurallar herkes için geçerli olması lazım. Şirketin içerisinde yetki ve sorumluluklar belli olmadığı sürece dolayısıyla bu patronaj sisteminden çıkmamış olacağız. Ben neyi vereceğim, hangi konuda vereceğim, buna limitleri vesairenin belli olması lazım. Şirketlerimizde bir bütçe mantığı oturmadığı sürece kurumsallıktan bahsedemeyiz. Stratejik bir planı olmayan bir şirketten kurumsallıktan bahsedemeyiz.
Sağlıklı ve bağımsız komiteler, kurullar oluşmadığı sürece biz kurumsallıktan bahsedemeyiz. İnsan kaynağına yatırım yapmayan şirketlerden biz kurumsallıktan bahsedemeyiz. Dolayısıyla bütün bunlar birbirini tamamlayan yek vücut kavramlardır. O zaman bir şirket kurumsal deyince bu kriterler ortaya gelmesi lazım. Bizim hangi etik kodlarla şirketimizi yöneteceğiz? Nasıl bir politikayla yöneteceğiz? Bizim müşteri politikamız, çalışan politikamız, paydaşlar politikamız, sosyal sorumluluk paydaşlarımız, bunlara nasıl bir politikayla meseleye yaklaşacağız? Bütün bunların net belli olması gerekiyor. O zaman şirketlerimiz kendilerini ben kurumsal olacağım demekle, şapkayı değiştirmekle, elbiseyi değiştirmekle, kartviziti değiştirmekle, organizasyon şemasını renklendirmekle bir şirket kurumsallaşamaz. Bizim baktığımız zaman bir Almanya'da, Amerika'da biraz önce gösterdik. İşte dünyada çok başarılı şirketler var.
Ki İsviçre şu an en başarılı bu konuyu ilerleten bir süreçte yaşıyor.
İsviçre en başarılı şirket. Bunlar neyi doğru yapıyorlar? Kurullar bağımsız, yetkiler belli, sorumluluklar belli, stratejik planlamalar belli, performans değerlendirme sistemleri belli, iç denetim departmanları çok aktif çalışır. Zaman zaman dışarıdan da denetim, bağımsız denetim kuruluşlarca da denetliyor.
Bayrak değişimleri belki zamanında yapılıyor.
Bayrak değişimi zamanında yapıyor. Şimdi geldi, sıkıştı. Bir taraftan bayrak değişimini yapamadık. Şirketimizi kurumsallaşma sürecini sağlıklı hale getiremedik. Bize şu anda zorunlu olarak dijital ve teknolojik altyapılarımızı da acilen toparlamamız lazım. Bir taraftan bütçeyi yönetmemiz lazım. Bir taraftan jeopolitik riskleri yönetmemiz lazım. Birçok konuyu birlikte yönetmemiz lazım. Şimdi kurumsal şirket gelecek 5-10 yılını görebiliyor. Kurumsal şirket, şirketin ABC planlarıyla hareket edeceğini bilir. Kurumsal şirket aynı zamanda zamanın ruhuna uygun gerekirse çeviklik ve esnekliği birlikte yönetebiliyor. Onun için panik yapmaz. Ani kararlar almaz. Piyasa küçüldü, piyasa büyüdü, piyasa şöyle oldu diye tamamen buraya odaklanmaktan ziyade önündeki ev ödevine, iş ödevine bakar. Bir gözü şirketin içinde, bir diğer gözü şirketin geleceğinde. O zaman bizim ev ödevlerimizi doğru yapmamız lazım. Önce şirketimizi bir check-up'tan geçirmemiz lazım. Benim nerelerim zayıf, nerelerim eksik? Kendisinden kurucular başlamak üzere şirketin en alt kademesine kadar bir dinlemesi lazım. Ya bizim şirketimiz kurumsal deyince, hocam benim şirketim kurumsal diyor. Niye? Herkes bana saygı duyuyor. Başka? Herkes bana itaat ediyor. Başka? Cebimde bir tane rapor var. Ben ondan şirketimi takip ediyorum. Dolayısıyla kontrol bende diyor. Yani kontrol bende demek bir şirket kurumsal anlamına gelmez.
Herkes sana saygı gösterdi diye senin şirketin kurumsal anlamına gelmiyor. Müşteriye doğru dürüst dönebiliyor musunuz? Zamanında dönebiliyor musunuz? Kendini güncelleyebiliyor musun? Sorgulayabiliyor musun? Şeffaf mısın? Kurumsal bir altyapı ile ilgili emek veriyor musun? İşte bunlara baktığımız zaman bir şirketin fotoğrafı ortaya çıkıyor aslında.
Bunlar da zaten iş çevikliğini getiriyor herhalde anladığım kadarıyla. Peki burada madde madde neler yapılacağını konuştuk sizinle. Bu süreçte kurumsallık sistemi şirketlere ne kazandıracak? Biraz da bu tarafı detaylandıralım.
Çok şey kazandıracak. Başta ne kazandıracak? Bir kere ayakta kalmayı sağlayacak. Risklere karşı dayanıklılığı sağlayacak. En ufak bir krizde, sarsıntıda savrulmayacak. Evet, kendini dengeleyebilecek. Önünü görebilecek. Gelecekte şirketin gelebileceği noktayı görebilecek. Şirket içerisinde sağlıklı bir toplantı kültürüne kavuşabilecek. Sağlıklı karar alma mekanizmasına kavuşacak. Sağlıklı bir insan kaynağını bu yeteneğine ulaşmış olacak. Sağlıklı bir iç denetime kavuşmuş olacak. Riskleri önceden görerek tedbirini almış olacak. Kriz zamanında fırsatlar ona doğru koşacak. Fırsatlar ona doğru koşacak. Kriz döneminde küçülmeyecek. Küçülmesi bile bir stratejiyle olmuş olacak. Mutlu bir çalışana sahip olacak. Çünkü çalışan da haklarını bilir. Çalışan nereye kariyer planlamasını bilir. Çalışanla bir aidiyet duygusu gelişmiş olacak. Şirkete olan bağlılığı artmış olacak. Profesyonel insanların iyi ki ben bu şirketteyim diyecek. Ve paydaşlarla işbirliğini yapmış olacak. Büyümeyi gerekirse dış paydaşlarla birlikte yapacak. Neden? Çünkü çok iyi bir algısı var, güçlü bir imajı var. Güvenilir bir şirket, saygı duyulan bir şirket. Ve aynı zamanda geleceği olan bir şirket. Geleceği olan bir şirkete insanlar ürün de verir, hizmet de verir. Çalışan da gönül rahatlığıyla orada çalışır. Paydaşları canı gönülden onunla işbirliği yapar. Dolayısıyla müşteri memnuniyetini sağladı, çalışan memnuniyetini sağladı. Paydaşlarla ilişkileri çok iyi ve uyumlu bir şirket iç yapısına kavuştu.
Evet.
Ve bu şirket pazar payında daha güçlü hale geldi. Pazarda daha rekabet edebilir bir hale geldi ve güçlü bir algısı, güçlü bir imajı ve aynı zamanda güçlü bir marka bilinirliği oluşmaya başladı. Bugün insanların en çok şirkete artı puan verdiği konu güvendir. Siz aldığınız hizmeti sürpriz size yaşatmayan şirkete güvenirsiniz. Sizin sürpriz yaşamamanız demek şu demek: aldığınız hizmetlerin bir önceki güne göre daha iyi ve daha güçlü ve sizi daha mutlu eden bir kavram.
Ve daha şeffaf belki de.
Ve daha bir şeffaf. Dolayısıyla güveni sağlamış olacak. Para güveni sever. O zaman güvenilen şirketler, güven duyulan şirketler Herkes onunla işbirliği yapar. Finans problemi yaşamaz. İnsan kaynağı problemi yaşamaz. Büyüme problemi yaşamaz. Rekabet problemi yaşamaz. Markalaşma problemi yaşamaz. Global ölçekte bir şirket olma yolunda herhangi bir sürpriz yaşamaz. İşte bu kurumsallık ve sürdürülebilirliğin ana yolu bu.
Yılmaz Bey, bir cümleyle sizden aslında biraz özet de isteyeceğim. Çünkü sizinle aslında uzun zamandır bu programları gerçekleştiriyoruz. Aile anayasası dedik, aile şirketleri dedik, liyakatten bahsettik. Bugün de kurumsallığı konuştuk. Peki adaptasyon sürecinde Türkiye'nin önünde ne kadarlık bir zaman var sizce? Bir cümleyle rica edeceğim.
Bence o kadar çok acil ve hızlı bir şekilde bunu toparlamamız gerekiyor ki, çünkü herkes şunu bekliyor. Piyasa ne zaman açılacak? Piyasa beklese de açılsa da senin şirketin şu anda rekabette geride kaldı. Niye? Maliyet analizini yapamıyorsun. Optimizasyonları yapamıyorsun.
Evet.
Sağlıklı bir strateji ortaya koyamamışsın. Onun için önümüzde zaman yok, süre yok, yarından tezi yok. Şirket oturacak, kurucular oturacak. Ben şirketimi yarınlara hazırlamam için ne yapmam lazımı yol haritasını çıkaracaklar. Dışarıdan gerekirse destek alacaklar. Yol haritasını şekillendirip yola çıkmaları lazım.
Geç kaldık demiyoruz, bugünden başlıyoruz diyorsunuz.
Bugünden başlıyoruz.
Çok teşekkürler değerli katkılarınız için. Zaten devam edeceğiz önümüzdeki haftalarda da.
Teşekkürler.
Değerli izleyenler, Çözüm Masası'nda bu hafta kurumsallığı konuştuk. Haftaya yeni başlıklarımıza tekrardan karşınızda olacağız. Görüşmek dileğiyle diyelim.
Lüks yaşamın mimarı Modis Mobilya çözüm masasını sundu.